Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer Ankara'da dijital bir diş kliniği nasıl oluyor, bu sorunun yanıtını arayacağız. Bildiğiniz üzere teknolojiyle beraber o çok korktuğumuz diş klinikleri acaba ne durumda? Çok pozitif bir diş hekimini ekranlarınıza getireceğim. Hem de buradaki teknolojilere yakından bakacağız.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Hatice Özçelik, Piano Dental Klinik'te hekimim. Burayı biz hastaların güvenle kendilerini rahat edebileceği bir yer olarak hayal ettik ve sonucunda Piano Dental Klinik ortaya çıktı. Burada hastalarımızı ağırlamaktan çok mutlu oluyoruz ve gelen her hastamız keyifle, mutlulukla buradan ayrılması tabii ki bizi oldukça mutlu ediyor. Buraya gelen hastalarımızın böyle kendilerini evlerinde gibi hissetmeleri en çok arzuladığımız şey. Çünkü bizler meslek grubu olarak çok öyle diş hekimi, dişçi, biraz fobisi olan bir meslek grubuyuz insanlar tarafından. Bu nedenle buraya geldiklerinde bir kliniğe geliyormuş gibi hissetmelerini istemiyoruz. Ayakları geri geri gelsin hiç istemiyoruz. Birçok geri dönüşü hastalarımızın da bu yönde çok olumlu oldu. Zaten içeri girerken işte kliniğin kokusu, bir ilaç kokusu yok, bir diş kokusu yok, bir otel belki. Hep bunları arzuladık. Dolayısıyla şimdi de çok mutluyum. Mesleğimi yaparken de çok keyif alıyorum. Biz dijitalleşen dünyada dijitalleşen bir diş kliniğiyiz. Dijital diş hekimliği ne demek? Burada ağız içerisinde aldığımız ölçüden tutun da yaptığımız tedavilerin, laboratuvarda kullandığımız cihazların hepsi dijital. Yani artık hastadan ölçü alıp ölçüler alçıyla dökülüp model elde edilip çalışmıyoruz. Ağız içi kameralarla ölçülerimizi alıyoruz ve dijital veri tamamen online bilgisayarlar üzerinden laboratuvara ulaşıyor ve tedavilerinin sonucunu da bu şekilde elde ediyor. Yani yapılan işlemler tamamen dijital gerçekleşiyor. Bunun dışında bir uygulama gerçekleştiriyoruz. Telefonlarından diş hekimine bir adım uzakta olacaklar, bir tık uzakta olacaklar. Bu dijital dünyanın içerisinde var olmak bizim amacımız. Çünkü bugün eğer bu dijital dünyanın içerisinde var olmazsak yarın bir geleceğimiz olmayacak. Gülüş tasarımından tutun da ortodontik tedaviye kadar bütün tedavi, yani diş hekimliğinin bütün tedavi alanlarında kullanmaya gayret ediyoruz. Teknolojinin ve işte yaptığımız tedavilerin istediğimiz sonuca ulaşmasının izin verdiği ölçüde bütün alanda dijital diş hekimliği kullanmaya Dijital teknolojileri kullanmaya özen gösteriyoruz. WhatsApp'ı özellikle bu Covid sürecinde bize çok destek oldu. Hastalarımızla online görüntülü konuşarak belki yanlarında olmalarını sağladık. Müdahale edememiş olabiliriz. Onları iyi hissetmelerini sağladık. WhatsApp hakikaten bu süreçte bizim çok işimize yaradı. İlaçlarını, reçetelerini oradan yazıp gönderebildik. Ulaşımı, evlerinden ulaşımı ve evlerinden diş hekimliği hizmetini bu şekilde almalarını sağladık. 3Shape cihazın adı. CAD-CAM teknolojisini kullanıyor. Ağız içi tarayıcıyla bir ölçü alıyoruz hastalarımızdan. O bahsettiğimiz ölçü maddelerini dijitalleştirmiş oluyoruz. Ölçü alındıktan sonra veri yapmak istediğimiz tedavi seçeneklerine göre laboratuvara ulaşıyor. Aldığımız ölçü üzerinde hastanın tedavi planını uyguluyoruz ve laboratuvara iletiyoruz. Laboratuvarla iletişim sağladıktan sonra laboratuvar üretime geçiyor. Gerekli olan tedavisi neyse, işte kaplama yapılacaksa o ya da porselen dolgular yapılacaksa, tabii bu alternatifler çok fazla, lamineler yapılacaksa, gülüş tasarımı yapılacaksa, ortodontik tedavi görecekse bütün veriler bu tedavilerin ilgili alan laboratuvarlarına yönlendiriliyor. O laboratuvarlardan bize tedaviler, kaplamalar, dolgular laboratuvarda üretilmiş bir şekilde bize geliyor ve biz hasta ağzına uyguluyoruz. Bize çok büyük bir zaman kazancı sağlıyor. Hem zaman kazancı hem maddi bir kazanç. Teknisyen buraya gelmiyor, yol ücreti yok, alçı dökümü yok. Yani hem maliyeti de çok düşüren bir yöntem dijital yöntemler, geleneksel yöntemlere göre. Hem de gerçekten çok ciddi bir zaman kazancı. Sabah ölçüsünü verip akşamına kaplamasına, dolgusuna kavuşabiliyor. Kusacağım, öğüreceğim, refleksi kendini kontrol edemediği bir durum olduğu için kendilerini çok tedirgin hissediyorlar. Boğaziçi kamerasıyla aldığımız ölçülerde oldukça rahatlar. Koltukta da tabii kendilerini rahat hissettikleri için biz de tedavilerimizi çok rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Ortodontik tedaviye gelince de artık bizim hastalar tel olarak adlandırıyor ama dişlerin üzerinde olan o braketler söz konusu olmuyor. Hastalarımız özellikle estetik, konuşma, işte oyuncu olabilir, konuşması ve işte estetiği göz önünde olan meslek grubunda olabilir. Onlar YouTuber olabilir. Evet, onlar çok rahatlıkla tel tedavisi, ortodontik tedavilerini gerçekleştirebiliyorlar. Tamamen şeffaf plaklarla yapılıyor bu tedavi. Dolayısıyla hiçbir şekilde hayatlarının mesleklerini yapmak konusunda da bir engel oluşturmuyor hayatlarının içerisinde.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Saygı olun.
İyi oldu. Piano Dental Klinik'te şeffaf plak tedavisine başladık. Daha önceki görüştüğüm yerlerde tel hakkında görüşmüştük daha çok. Burada tabii ki böyle bir seçenek sundukları için çok daha profesyonel gördüm ve plağa karar verdik. Tel olduğunda şöyle şeyler duyuyorum. Hem ağız içi yaraları, aftlar, yeme içme kısıtlaması ama bu şeffaf plaklarda herhangi bir yeme içme kısıtlaması veya estetik görünümünde bir problem, bir değişiklik, konuşmamda bir bozukluk olmadığı için ve işim gereği sürekli konuşmam gerektiği için de bunu tercih ettim. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Hayatımızda her yerdeler ve onları da düşünüyoruz. Yani büyük erişkinleri düşünürken onların da rahatı çok önemli. Yine onlarda da koltuk korkusu olabiliyor, tedavi korkusu olabiliyor, endişeyle geliyorlar. Daha önceden yaşadıkları yine kötü bir tecrübe olabilir. Ya da işte önceden ebeveynler korkutmuştur evde, o da olabilir. Bunları birazcık yenebilmeleri için onlarda küçük sürprizler hazırlıyoruz. Tabii işte onları cesaret belgeleriyle sunuyoruz. Burada tedavi öncesi onları ortama alıştırmak için küçük bir oyun alanımız var. Tedavi sonrası da orada oynayabilirler. Tedavi öncesi motivasyonlarını arttırmak için, biraz rahatlamaları için küçük bir oyun alanımız var. Aynı zamanda o oyun alanı çocuklar için şu anlamda da düşündük. Erişkin bireylerimiz çocuklarını bazen hani bırakabilecekleri, teslim edebilecekleri yer olmuyor. Yanlarında getirmek zorunda kalıyorlar. Tabii koltukta aklında çocuğu olarak oturmuş oluyor. Bu şekilde kendisi koltukta hastalarımız tedavi olurken çocukları da içeride o çocuk oyun alanında oynayabiliyorlar. Bir kere insan sağlığıyla yani biz ilgileniyoruz. Bunu hiçbir şekilde kendimizde olmasını istemediğimiz bir şeyi hastalarımıza uygulamamız mümkün değil. Covid'den önce de böyleydi. Covid'den daha sonra daha da önem kazandı. Sterilizasyon bizim olmazsa olmazımız. Yani hijyen olmazsa olmazımız. Mutlaka her hastada kullandığımız her şey, alet solüsyonlarımız var. İlk önce onlar içerisinde artıklarından arındırılıyor. Mekanik temizlikle temizleniyor ve daha sonrasında kişiye özel açılacak paketleme sistemiyle paketleniyor ve otoklav dediğimiz basınçlı buharlı sistemle steril ediliyorlar. Her hastaya özel bir paket açılıyor. Daha sonrasında o hastanın işlemi bittikten sonra o klinikteki hastaya dokunmuş olan her şey steril ediliyor. Steril edilemeyecek, otoklava girmeyecek olan her şey de mutlaka yüzey dezenfektanlarıyla yüzeylerde dezenfekte ediliyor. Tek kullanımlık olabilecek bütün işte bardak, peçete, suction dediğimiz tükürük emiciler, hastaya değecek yine temaslı olacak her şey tek kullanımlık oluyor. Steril edilebilecek her şey de steril ediliyor. Ve her hastadan sonra kliniğimiz tekrar hasta almak için mutlaka bir ara veriyoruz. Az önce de bahsettim. Teknoloji ilerledikçe bizim maliyetlerimiz düşüyor. Maliyetlerimiz düşerken hastalardan yüksek maliyette bir şeyler talep etmemiz vicdansızlık olur. Biz bunu hastalarımıza kesinlikle yansıtmıyoruz. Evet, o stüdyomuz da bizim için çok kıymetli, çok değerli. Öncelikle hastalarımızdan başlamadan önce tedavi için fotoğraflarını alıyoruz. Daha sonrasında da tedavi sonucunun fotoğrafını alıyoruz. Bu hastanın olumlu motivasyonunu da sağlıyor dolayısıyla. Öncesini ve sonrasını görmek, bizler için de işimiz anlamında öncesi ve sonrasını görmek bir motivasyon kaynağı. Hem de arşivlemek. Yani yıllar sonrasında evet bu vakayı da böyle yapmıştık ama şimdi artık böyle de yapabiliriz görmek adına da, kendimiz geliştirmek adına da çok önemli. Arşiv sağlamak adına da çok önemli. Daha sonrasında hastamız kliniğe geldiğinde başka bir işlem yaptığında da bakın buydu demek hakikaten mutluluk verici. Yani her şeyi kaydediyor olmak çok güzel.
Sosyal medyada tabii öncelikle yine hasta odaklıyız. Hastalarımızı bilgilendirmek öncelikli olarak ve nasıl bir kliniğiz bunu tanıtmak. Çünkü biraz ön yargı var. Daha önceki yapılmış kötü tedaviler ve edinilmiş kötü tecrübeler diyelim. Bunları biz hastalarımızı bu konuda yönlendirmeye çalışıyoruz. Hayır, bizden korkmanıza gerek yok. Biz böyle bir yeriz. Yüz yüze görüşmek, beklentilerini, isteklerini anlayabilmek bizim için çok kıymetli. Röntgenler, hastalarımıza burada çıkardığımız tedavi planı, ağız içi tarama, bunların hepsi ücretsiz. İlk muayeneyi biz ücretsiz gerçekleştiriyoruz. Çünkü bizim için en önemli şey hastalarımızla tanışmak. Hastalarımızı bu nedenle buraya bekliyoruz. Daha sonrasında tedavi planını hastamız karar verdikten sonra bizim burada tedavilerimiz ücretlendiriliyor. İlk muayenemiz ücretsiz.
Görmüş olduğunuz bu teknolojilerden sonra Ankara'dan İstanbul'a doğru hareket edeceğiz. Bu teknolojiler hakkında neler düşünüyorsunuz? Mutlaka görüşlerinizi aşağıda yazmayı unutmayın. Hatırlamanız gereken bir diğer önemli detay da dişlerimizin sağlığı için bu kontrolleri mutlaka yapmamız lazım. Ama artık korkacak bir şey yok. Çünkü teknoloji bu işleri de çok kolaylaştırmış. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videodan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.